TÜBİTAK Ortaokul Öğrencileri Proje Bölge Finaline ev sahipliği yapıyoruz. Üniversitemizin spor salonundayız. TÜBİTAK'ımız bu Türkiye geneli ortaokul, lise düzeylerinde yapılan projelerin finallerini, şehir finallerini, ortaokulunu şehrimizde gerçekleştiriyor. Burada ortaokul öğrencilerinin değerler eğitiminden bilime, teknolojiye birçok alanda geliştirdikleri proje ve önerilerin, tekliflerin elle tutulur halini standlarda bize sergiliyorlar. Üniversitemize ve Milli Eğitim Müdürlüğümüze ev sahipliği yaptığı için TÜBİTAK Erzurum bölgemize de bu finali şehrimizde gerçekleştirdikleri için teşekkür ediyoruz. Gençlerin onlarca alanda gerçekleştirdikleri projeleri burada hep birlikte mutlulukla göreceğiz. 2 gün boyunca burası açık kalacak. Hemşerilerimizi, vatandaşları, bu konuya ilgi duyanları da gençlerin bu projelerini görmeye davet ediyorum.